Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta bayağı kastım. 3000 kupalara geldim. Ve bu da gelmiş. Hepsini alıyorum. Arkadaşlar bu geldi. Evet, bu geldi. Bu geldi. Evet arkadaşlar, bayağı kastım. Bayağı iyi oynadım. Arkadaşlar bunu da kutu açacağım artık arkadaşlar. Frank'e verelim. Frank de çok iyi kastım arkadaşlar. Frank'i de çok iyi kasıyor Frank. 30 bilet daha. Tamam. 30 biletimizi de verdik. Arkadaşlar birkaçı 16, birkaçı 15 rütbe yaptım. Ama en düşük bir rütbe var. O da yeni çıkan Bo. Ama Bo olmasaydı şu anda en düşük 10 rütbeydi arkadaşlar. Ve arkadaşlar Bull'la oynuyordum. Bull'u kasmaya çalışıyordum. 11 rütbeyken 15 rütbe yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu artık bu oyunda kutu açalım diyorum. Sadece kutu açarken video çekeyim diyorum. Onun için açıyoruz şimdi, başlayalım. Evet, mega kutuya başlayalım. Ne olur 6. Ah, çıkmadı 6. 6 yazmadı. 6 yazmadı. Evet. Bir sürü taşımız var arkadaşlar. Ah, yine 5 yazdı. Ah, yine 5 yazdı ya. Neyse. Bir sürü taşımız var. Oha, bu ne lan? Geliştireceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ama artık yani karakteri geliştireceğim arkadaşlar, merak etmeyin siz. Ama artık şey yap. Ne olur. Karakter çıksana oğlum. Karakter çıkmıyor. Oha! Yoksa Gale mi gelecek? Çıkmıyor da. Gale mi gelecek? Ne olur karakter. 6. Kim geliyor? Ne olur Gale olsun. Lan yok arkadaşlar bu arada, onu söyleyelim. Söyleyeyim. Kim geliyor? Neyse biz buraya geçelim. Kim geliyor? Ne olur doğru düzgün bir karakter. Sprout! Oha! Sprout geldi! Sprout. Oha! Oha! Karakter gelmedi. <laughs> Arkadaşlar ağzım açık kaldı lan. Bu ne? Bu nasıl bir kutu açılımı? Rağmen deminden beri Sprout mu verecektin? Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik, merak etmeyin. Bunları önceden geliştiriyorum. Son videonun sonunda geliştirecektim de vazgeçtim. Bunları geliştirelim. Tamam. Tamam, bu da gelişti. Bu da gelişti. Dynamike'ı da geliştirelim. Dynamike'ı da aldım bu arada. Şunu, Rosa'yı da alalım. Geliştirelim.
Mortis de geldi arkadaşlar. Sonra Mr. P geldi arkadaşlar. Sonra Frank zaten gelmişti. Sonra başka birkaç kişi geldi arkadaşlar. Hadi bakalım yallah. Bunu kasacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Bununla 100 kutuya kadar geleceğim. Ve buradan 500 taş yapacağım arkadaşlar. Bu nasıl bir kutu açılımı lan? Bu nasıl bir kutu açılımı? Sprout geldi. Oha! Sprout geldi. Şansa bak. Direkt kasıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, biraz uzun sürecek bunlar sanki. Biz şöyle şöyle açalım hızlıca. Hızlıca açalım da reklamına ben senin. Aa! Arkadaşlar herhalde bu iki bölümdür sürebilecek arkadaşlar. Sürebilir. Maalesef arkadaşlar kendi kendine video kapanınca artık yeniden <laughs> diğer bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Ne yapalım artık? Artık ne yapalım? Oha lan, bu nasıl bir şey? Sprout çıktı lan. Oha, inşallah videoyu kaydeder. Aynı Farm 3 gibi olmasın. İnşallah olmaz. Mega kutu. Tamam. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. 100 mü? 100 kutu lan. Bu nasıl bir şey? 100 kutu. 100 kutu. 100 kutu altı. Artık 100 kutu yapacağım arkadaşlar. Ve 500 taş yapacağım. Bunu söyleyeyim. Maalesef artık arkadaşlar. Oyunun sonu 10.000 kupada olacak arkadaşlar. Oyunun sonu. Kupa yolu bitince oyunun sonu, yani finale geleceğiz arkadaşlar. Sonra ikinci sezon, yani diğer hesaptan çekeceğim arkadaşlar. Başka hesaptan çekeceğim. Hatta cezalı kutu açılımı da yaparız biz bundan ha. <laughs> Karakter çıkarsa şunu yap, bunu yap. Aa. Zaten arkadaşlar gerçek parayla alınmıyor şeyler. Elmaslar. Bakın böyle alınıyor. Böyle alınıyor. Bir de arkadaşlar burada da mega kutu var. Onu da açacağız. Onu da açacağız. Bir tane açabiliriz en az. Onu da açacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Ama arkadaşlar bence videomuz bu kadar olsun <laughs> arkadaşlar. İkinci bölümde arkadaşlar yine kutuları açacağız. Ama arkadaşlar bu nasıl bir kutu açılımı? Sprout geldi ya. Sprout geldi.
Fertilizing.
Sprout geldi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.